First in the blue corner, önce mavi köşede representing Iran, İranlı sporcu Mehmet Çelik yapıyor antrenörlüğünü, 33 yaşında, 1.86 boyunda, 93 kilogram ağırlığında profesyonelde 40 maç yaptı, 38'ini kazandı, tam 28 kez knockout etti rakiplerini, iki kez mağlup oldu. İran milli takım sporcusu Sasan Eminzade. And his opponent in the red corner, ve işte rakibi kırmızı köşede. Trained by Berkan Günerli, Erkan Günerli yapıyor antrenörlüklerini. A fighter of Golden Boy Sports Club, sporcusu, 25 years old, standing 1 meter 81 tall, weighing 93 kilograms. His professional record, 9 fights, 7 wins, 1 knockout, and 2 defeats. 25 yaşında, 1.81 boyunda, 93 kilogram ağırlığında, profesyonel kickboksta 9 maç yaptı, 7'sini kazandı, bir kez knockout etti rakibini, iki kez mağlup oldu. Türkiye şampiyonluğu ünvanı var. O bir Escobar İdris Şimşek. Karşılaşmanın ring hakemi Sayın Cengiz Punk.
Karşılaşmamızı Cengiz Punk yönetecek. Değerli izleyenler, 94 kiloda harika bir maç burada bizlerle olacak. Sasan Eminzade ve İdris Şimşek karşı karşıya geliyor. Bir köşede Mehmet Çelik, diğer köşede Berkan ve Erkan Günerli. Ve güzel bir maç bizleri bekliyor. Benim için de bu arada bir köşede komşum Mehmet Çelik var. Diğer köşede memleketim İzmir'den Berkan ve Erkan hocam var. Benim için de böyle ilginç bir köşe eşleşmesi oluyor diyelim. 94 kiloda Sasan Eminzade ve İdris Şimşek karşı karşıya gelecek. Mücadelemiz başladı. Siyah şortuyla İdris Şimşek'i, siyah ve kırmızı şortuyla Sasan Eminzade'yi izliyoruz. Sasan Eminzade birazcık daha uzun boylu burada. Bir 5 santimlik boy avantajı olacak İdris Şimşek karşısında. Şöyle bir sağ direk geldi. Şöyle sol kroşe isabeti.
Çok ağır, çok çok ağır. İdo hızlı ol.
Aferin oğlum benim.
Hızını kullan.
Nefis bir kombinasyon geldi. Sol sağ. İki sporcu da tartıyor birbirini maçın ilk bölümünde. Sağ high kick. İç low kick, çok sert bir isabet. Karşılık geliyor Sasan Eminzade'den. Sasan Eminzade knockout oranı çok yüksek bir sporcu. İdris biraz içeri doğru dengeli girmedi. Sasan Eminzade bir diz, ardından middle kick sağıyla girdi ardından. Sasan Eminzade sert geldi İdris Şimşek karşısında.
Çok ağır. 1,5 dakika. Adımla adımla oyna. Adımla.
1,5 dakika var.
Sen durma, sen durma, sen durma. Hareket etsin.
Evet.
Sasan vuracağım bunu.
Yavaş adımlarla yaklaştı Eminzade. Çok güzel bir kontra sol.
Devamını da getir.
Tekmeleri de bağlayın. Bak sağ ayağı. Evet, ayağı da sol sağ
denemesi geldi. Biraz da ayağa kaydı Sasan Eminzade'nin.
Bir dakika var İdo. Tempo yap bakalım biraz oğlum.
Karşılıklı low kickler. Dönerek gelmek istedi Sasan Eminzade. Çok rahat karşıladı bunu İdris. Bir diz denemesi var. İdris Şimşek kapandı. İyi bir kombinasyon Sasan Eminzade. Dış low kick. İdris bunları iyi karşılıyor ama atağına, presine devam ediyor Sasan Eminzade. İlk darbe hep çok iyi karşılıyor İdris Şimşek. Fakat Sasan Eminzade'nin presi biraz daha sürekli, biraz daha devamlı şu ana kadar.
Ön bacağı çekiyor. Akıllı çalış. Teklerle git, teklerle biraz oyna.
Hemen yumruk denemesi İdris'ini çok iyi karşıladı. İlk darbeden çok iyi kurtuluyor. Ardından kontraya çok iyi çıkıyor İdris Şimşek.
10 saniye İdo. Bir tane yap bakayım.
Ama son iki darbelerde üstünlük tekrar sanki Sasan Eminzade'ye geçiyor gibi. İlk roundun sonuna geldik.
Loca Fight Club.